Merhaba arkadaşlar, Eşşhake'e hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine bu hafta bir dizi manyaklıkta Sen Anlat Karadeniz dizisindeyiz.
Sen anlat Karadeniz.
Tahir abi ben geldim, sürpriz.
Tuttu. İnadın tuttu değil mi?
Umut abi var ya bizim, onu tuttum öyle girdim içeri.
O umut bize çok lazım. Onu sıkı tut değil mi?
Hiç merak etme abi, o iş bende.
Gel. İyi misin?
İyiyim abi, ne olsun, diziden diziye yuvarlanıyorum.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok abi, ne sıkıntısı. Yenge şimdi görünce moralim bozulmasın diye beni yolladı. Çok özlemiş Nefes yenge. Selamı var sana. Abi, Tahir abi ne yapıyorsun ya? Ben nefes... Ben nefes yenge değilim. Abi lütfen, lütfen yapma şöyle şeyler. Abi lütfen ama ya. Bak. Ya,
Bir resmini mi getirsen?
Tamam Tahir abicim, ben Nefes yengenin resmini getireyim, ona bakar hasret giderirsin. <laughs> Özledin tabii. <laughs> Abi diyorum ki buralarda çürüyüp gitme. Uy haçen da.
Dur orada dur. Bir dakika. Bak Vedat'la konuşmak, yalvarmak falan yok.
Abi bak, Vedat'la ben konuşurum. Sonuçta onun dilinden ancak ben anlarım. Ben anlarım, o kişner. <laughs> Sonuçta ben eşeğim, o da Vedat. <laughs>
Delirtme beni buralarda.
Karadeniz gibisin ya, köpürüyorsun hemen.
Bak firar ettirme beni. Bu sefer vazgeçmem, katil olurum.
Abi sözümü dinle o zaman. Bak sütümü helal etmem.
İyi.
Tamam neyse. Vedat'a gitmek yok. O zaman bana müsaade. Daha alışverişe gideceğim. Benim samanım bitmiş de.
Yemin?
Yemim de bitmiş. Onları da alacağım.
Bak bana yemin ver.
Tahir abi yemim kalmamış dedim ya. Anlamıyor musun ya? Sen de severdin değil mi arpa saman ortaya karışık ha? <laughs> Tahir abi canın çekti değil mi?
Burnumda tutuyor.
Nefes yenge için çıkarsaydım seni buradan ha. Gerçekten çok özlemiş seni.
Bir süre yokum. Alışması gerekecek.
Sensiz arpa saman yemeye nasıl alışılır ki? Oy haçen da. Ben anlatamadım. Sen anlat Karadeniz. Ben anlatınca eşek diyorlar. Bir dizi manyaklıkta Sen Anlat Karadeniz'deydik. Şimdi Eşek'te yepyeni bir bölüm daha. Konuşamıyorum tartışma programı. Yolla fenasi.
Konuşamıyorum, Konuşamıyorum, konuşamıyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta Konuşamıyorum programında Ömer Çelakıl Hoca ile birlikteyiz. Evet hocam, çok önemli bir iddiada bulunacaksınız. Nedir bu iddianız?
Bir çeşit zaman makinesi meselesi konuşuluyor bakın.
Aa, bir dakika, bir dakika hocam. İnanılmaz bir şey bu. Zaman makinesi icat edildi mi diyorsunuz?
Tabii bakın mesela Hollywood'da zaten bu işlerin tüyolarını veriyorlar.
Azınlık Raporu filminden mi bahsediyorsunuz?
Peki şimdi ben mesela sorsam bir ülke diyelim zaman makinesini keşfetti.
Yani zaman makinesi icat edildi diyorsunuz kesin.
Zaman makinesi keşfedilmiştir demiyorum bakın, yanlış anlaşılmasın.
Fenasi, bunu altyazıda verelim. Zaman makinesi icat edildi.
Yok edildi demeyelim ama
Diyelim mi demeyelim mi? Ne diyelim? Evet buyurun.
yani
İcat edildi diyorum ama hocam bak.
edildi demeyelim ama farklı görüşler var.
Hocam edildi mi edilmedi mi bir karar verin artık. Neyse hocam, bu konuda anlaşamayacağız galiba sizinle.
Yani
Şunu sorayım size. Saçınızı düzeltmek için bir tarak icat etmişler. Duydunuz mu?
onu duydum. Fakat yani resimler çekilmiş falan bana çok şey gelmedi. Yani çünkü zaten bu teknolojiye sahip olan ülkeler bunu bir sır gibi saklayacaklardır.
Neyse eşekkürler Çelakıl hocam. Tarak kürek konuların konuşulamadığı konuşamıyorumdan bu haftalıkta bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geçen haftanın sorusuna verilen en eğlenceli cevabı açıklıyorum. Gameplay demiş ki ya uğraşmaya gerek yok, düşünmeye gerek yok. Direkt Fenasi koyalım adını yav sondaki yaratığın. <laughs> Cevap yazarak katkıda bulunan tüm arkadaşlarım, hepiniz benim ailemsiniz, canımsınız. Hepinize sonsuz eşekkürler. Eşekten bugünlük de bu kadar. Gözünü budaktan, sözünü dudaktan esirgemeyen ben eşek der ki, sevmekin kökü sev, eki emektir. Büyütmek istersen kökünü emekle sula demektir. Arkadaşlar çok önemli bir açıklama yapmam gerekiyor. Şu aşağıda gördüğünüz kırmızı buton var ya, üzerinde abone ol yazıyor. Ona basmıyorsunuz ya. Basın lütfen, abone olun. Bir de like var, baş parmağımla göstereyim bakın size. Like var, like'a da basmıyorsunuz. Like'a da basın. Ben bu kadarına mı layıkım sizce? Daha fazla like istiyorum sizden. Aa, nırtmayın beni burada ya. Abone ol.